Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben yeleğimi örmeye devam ediyorum. Yeleğimin anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, çeyizlik ve anne yeleği olarak çalışmış olduğumuz bu yeleğimiz farklı güzel bir model. Kahve çekirdeği ve ana modelden oluşuyor. Modelin ismini bilmiyorum ama gerçekten harika güzel bir yelek oldu. Bu ikinci yeleğim benim. Bir tane daha örmüştüm. Konya'ya gitmişti. Şimdi ise bu yeleğimiz e, arka kısmını çalışıyorum. Arka kısmını kaç ilmek başladık. Hemen onu detaylı şekilde anlatıp göstermek istiyorum. yüz doksan bir ilmek ile başladım. Evet, on üç model uyguladık. Kahve çekirdeği modelimiz on iki tane. Ana modelimizle başladık. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Ana modelimizle başladık çünkü önü e, kahve çekirdeğiyle bitirmiştik. Diktiğimiz zaman bütünlüğün bozulmaması için e, neyle başlamış, neyle bitirmişsek ona göre başlıyoruz. Kahve çekirdeğiyle bitirmiştik ön bedeni. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Evet. Şu şekilde diktiğimiz zaman bütünlüğümüz bozulmamış olacak. Ee, ön bedeni kahve çekirdeğiyle bitirdik. Arka bedeni ana modelle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane ana model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de e, kahve çekirdeği modelimizi uyguladık. Önde yaptığımız gibi otuz santim, e, otuz tane şu kahve çekirdeğinden uyguladık. otuz santim burada modelimizi ördük. otuz santimden sonra modelimizi bıraktık. iki ters iki düz olarak herhangi bir şey yapmadık. Bakın iki ters iki düz, iki ters iki düz, iki ters iki düz olarak modelimizi on beş santim ördüm. on beş santim ördükten sonra şimdi şu koltuk kısmını koyacağım.
Koltuk kısmını koyuyoruz. Koltuk kısmımızda şöyle yapalım. Ben burayı başladım. üç tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş tane kahve çekirdeği modelimizi kurdum. Bir tane ana model, bir tane de kahve çekirdeği. Kalan ilmeklerimizi iki ters iki düz olarak e, ayarladım. Şimdi burada hemen şuradan saymak istiyorum. Kaç tane ilmek? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk üç tane ilmeğe ihtiyacımız var modelimiz için. Burada ise iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, bir tane daha alacağım. kırk üç ilmek oluncaya kadar iki ters iki düz olarak öreceğiz. Bu tarafın modelini iki ters ile başlamıştım. Şimdi kırk üç ilmek kalıncaya kadar iki düz iki ters olarak öreceğim. iki düz iki ters örüyorum. Ee, yaka oyuntusunu da inşallah Allah izin verirse göstermek istiyorum. Nasip olursa tabii ki. Evet, kırk üç tane ilmeğimiz kaldı. kırk üç ilmek kalınca modelimizi uyguluyoruz. Bir tane ters, bir bırakıp ikinci ilmeği düz örüyorum. Diğer ilmeği de düz örüp bu kahve çekirdeği modelimiz, bir tane kahve çekirdeği yaptık. Bir ters, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir düz, bir dola, bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. iki ilmeği birlikte kesiyorum. Yanına bir ters örüyorum.
Arkadaki ilmeği düz olarak örüyorum. Öndeki ilmeği de aynı şekilde düz örüp ikisini birlikte bırakıyorum. İlk modelimizi örmüş oldum. Arada bir tane tersimiz var. Evet, ikinci kahve çekirdeği, bir ters ördüm, bir bırakıp ikinciyi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeği de şişimden çıkartmadan örüp ikisini birlikte bırakıyorum. Arkadaki ilmeği düz ördüm. Arada bir tane tersimiz var. Kahve çekirdeğini bu şekilde ördüğünüzde hem vakit kaybından kaybınız olmuyor hem de daha pratik. Evet, hemen bakıyorum kaç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane modelimiz oldu. bir, iki, şu iki kesim, üç tane burada tersimiz var. Siz kırk iki ilmek bırakın, kırk üç bırakmayın. Ben kırk üç bırakmıştım, kırk iki. Evet. Arka kısmı ise tersimiz ters, düzümüz düz olarak örüp geleceğim. Sıramı tamamlayayım inşallah. Sırayı tamamlayınca tekrar ikinci sırayı göstermek istiyorum. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi yine ön sıradayız. İkinci sıramızdayız. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Arkada bir ilmek bırakıp diğerine düz olarak bu şekilde örüyorum.
Birinci kahve çekirdeğimizi yaptık. Şimdi ikinciyi iki ilmeği şişten çıkartmadan örüyorum. Eğer üstteki ilmek önde ise arkadan alıyorum. Arkadaki ilmeği düz, sonra diğerini düz olarak örüp bırakıyorum. Bu arkada ise önce arkadakini alıyorum. İkisini birlikte bırakıyorum. Bu şekilde beş tane kahve çekirdeği örüyoruz. bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapacağız. Arkada önde yedi tane yapmıştık. Arkada ise beş tane kahve çekirdeği oluyor. Arka daha az e, kesildiği için ikisini birlikte örüyorum. Bir dolama yaptım. Arttırdım. bir, iki, üç. Bir arttırdım. bir, iki tane düz örüyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir ters daha örüyorum. Bu sondaki kahve çekirdeği modelimiz. Bir düz ördüm. Arkadakini de düz örüyorum. İkisini birlikte bırakıyorum. Kalan ilmeklerimi ise düz olarak örüyorum. Ee, düz dediğim iki ters, iki düz. Buraya kadar bu şekilde öreceğim. Burayı da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane burada var. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane burada var. Bir ana modelimiz, bir tane de önde kahve çekirdeği modelimiz var. Bu şekilde örüp geleceğim. Arkayı da öreyim, tekrar göstereyim. Evet, tekrar ön sıradayız. üç ilmeğimizi ters olarak ördüm. Bir atlayıp ikincisini düz, yanındakinden düz olup ördüm. İkisini birlikte çıkartıyorum. Arada bir tane tersimiz var. İkinci çekirdeğimize başladık. Bir tanesini yapmıştık.
dört tane kahve çekirdeği yapacağız. Bir ters, bir düz, hemen yanındakini de düz olarak örüyorum. Burada modelimizin üçüncü sırasındayız. Ters ördükten sonra iki ilmeği birlikte kesiyorum. bir, iki, üç düz, bir artış yaptım, bir düz örüyorum, tekrar bir artış daha yapıyorum ve iki ilmeği bir artış daha yaptım, bir düz ördüm, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Şu tabanda yaptığımız gibi bir tane ters ördüm. Kalan ilmeklerimi iki ters, iki düz olarak öreceğim. Bu tarafı da aynı şekilde. Burada şurada yaptığım işlemin aynısını buraya da uygulayacağım. Arkadan örüp geleyim. Evet, sağ tarafı ördüm. Şimdi sol tarafı örüyorum. Bir tane ters ördüm. Bir ters. Modelimizin buradan iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir, iki, iki tane düz, bir tane arttırdım. Bir, iki, üç. Bir artma daha yapıyorum. Burada bir düz, bir ters var. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters. Kahve çekirdeği modelimizi burada uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beşini de aynı şekilde örüp arkadan örüp tekrar göstermek istiyorum. Evet, bir iki tane kahve çekirdeğimiz oldu. Modeli örmeye devam ediyoruz. Şu şekilde şuradan göstermek istiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane e, kahve çekirdeği, bir ana model, bir tane de kahve çekirdeği koymuştuk. Şimdi bir, iki, üç, dört taneyi tamam edeceğiz. bir, iki tane ördük, iki tane daha öreceğim. dört bittikten sonra bir, iki taneyi kesiyorum. Bir tane ile devam ediyorum. Ta ki yirmi beş tane kahve çekirdeği oluncaya kadar. yirmi beş tane kahve çekirdeği olunca hemen diğer tarafı da göstermek istiyorum. Bakın önde bir, iki, üç, dört tane kestik. Arkada bir, iki tane kestik. Bu video size açıklayıcı olmuştur. Evet, ben e, buraya kadar örüp geleyim. E, kesmesi basit zaten. Kesmeyi göstermeyeceğim. E, buradaki ilmelerimizi bir, iki, üç tane kahve çekirdeği kalıncaya kadar arada burada kenarda bir tane tersimiz kalacak. Kalan ilmeklerimizi keseceğiz. Şu ense oyuntusunu size göstermek istiyorum. Buraya kadar örüp geleyim. İnşallah buradan sonrasını tekrar anlatayım size.